Kalmaz ömrün Yakın olmaz bana gül Bizarım Ümidime kurulan her tuzaktan Tutuştu o lacivert hayale bakan kâkül Bakanlar baktı sana Ben uzaktan uzaktan Yandı birden korkuyla gözlerine uçan kuş Mutlar, aynaları seni sordu bıraktan Deniz sanki isyankar bir rüyada boğulmuş Nehirler attı sana Ben uzaktan, uzaktan Peşinde her aşığın gölgesini taşırım Alırım mesrarını her devin bir dudaktan. Daha da haramilerle, kurtlarla ağlaşırım. Gökler sıcak sana, ben uzaktan uzaktan. Nerede bu çileyi çekenlerin tarihi? Kalbimin enkazına kan akıyor dudaktan. Çölde kalan ruhların bile döndü Tarihi, Türkler yaktı sana. Ben uzaktan, uzaktan. Ben kavidiken dahi murad alır bağında. Bırakıp derde beni kurtulursun firaktan. Gece gündüz esletin bir kaktüs yaprağında. Gelmem yasaktı sana, ben uzaktan, uzaktan. Simsiyah bir kıyamet doğumu filizlenir. Mezarıma isminle atacağım topraktan. Acılar sanki neden bu sevdada gizlenir. İçim tutu